Merhabalar. Yine yeni bir tarifle karşınızdayım. Şimdi de piliç Topkapı'nın size tarifini anlatacağım. Yine ayrıntılı şekilde olacak. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Çıtır Pankula Atom'la Piliç Topkapı'nın videolarını böyle arda arda çekmiş olacağım. Bundan sonraki yapacağımız videolarda bütün yorumlarınızı da hem okuyup sizin yorumlarınızı da cevaplayacağım bir şekilde de bir video olacak. O yüzden yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Mutlaka okuyacağım. Hepsini cevaplayacağım. Şimdi isterseniz Piliç Topkapı'nın tarifine geçelim. Şöyle gelir misin aşkım? İlk önce size malzemelerimi göstermek istiyorum. Kuş üzümü olacak, tuz olacak, yeni bahar, karabiber, kimyon, maydanoz, kuru nane, dolmalık fıstık, 2 adet kuru soğan ve bir çay bardağı kadar da sıvı yağımız olacak. Pirincimi de ben şimdi ıslattım. Nişastasını hemen versin diye hızlı şekilde olsun istedim. Burada da 2 su bardağı kadar pirincim var. Şimdi tavuk sarmayla piliç Topkapı'yı ayırt edemeyenler için bugün piliç Topkapı'nın nasıl yapıldığını ayrıntılı şekilde size anlatıyorum. Evet. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Ocağımın altını açtım. Hazırlamış olduğum sıvı yağını döküyorum. Pirinci koyduktan sonra kavurmamız gerekiyor. Yeni bahar, karabiber, tuz,
Tuzumuzu ekliyoruz.
kimyon, kuru nane. Bunların ölçülerini ben açıklama kısmında size vereceğim.
O en son. Şimdi o en son.
Şurada. Su ilave ediyorum. 3 bardak su ilave ediyorum.
Burada kullandığınız bardağı baz alabilirsiniz.
Şöyle 3 bardak. Şöyle biraz daha yayıyorum ki güzelce demlenecek şekilde.
Şimdi piliç Topkapı'nın tavuğun but kısmını alıyorsunuz. Kasabınıza da yani butu kemiklerinden ayırmasını isteyeceksiniz. Daha sonrasında etleri şu şekilde bıçak darbeleri açması gerekiyor ki böyle açılmış vaziyette size verecek. Şöyle derisi de mutlaka kalmalı. Çünkü pişerken derisi tavuğunuzun etinin yanmamasına engel olacak. Şimdi ben şöyle tavuğumu yağlayacağım tek tek. Yağlayıp şöyle tuz geçeceğim üstüne. Şöyle kenara koyacağım. Bu yaptığım tarif 10 kişilik. 10 kişilik olacak. Siz benim tarifimin üstünden kendinize göre ölçüleri kaç kişilik yapacaksınız? Mesela 5 kişilikse benim ölçümün yarısını yapabilirsiniz. Ben 10 kişilik hazırlıyorum bugün. Tabii yemek çok beğenilince talep de arttı. Akşam misafirlerimiz olacak. Ona göre hazırlığımızı yaptık. Hem de sizlere videoyu çekip ayrıntılı şekilde anlatmak istedim. Zaten merak ediyordunuz. Böyle tuzlarsanız ayrıyeten tuz ilave etmenize gerek kalmayacak. Tekrar tuzlamanız şöyle üstünden geçseniz yeterli. Zaten pilavınızın tuzu da yerinde olacak. Hem de tavuğunuzu da tuzlamış olacak. Şöyle bir iki tane üstünden geçmeniz yeterli. Evet. Pilavımız oldu. Şimdi tavuğumuzun üstüne süreceğimiz salça sosumuzu hazırlayacağım. Yani göz kararı şöyle sıvı yağın içine atın. Biraz açmamız gerekiyor salçamızı. Kap biraz küçük geldi. O yüzden biraz daha büyük kabı aldım. Şimdi yağı iyice yedirdim. Yedirdikten sonra biraz su ilave ediyorum. Biraz daha açacağım salçamı. İyice açılmış olacak. Daha sonra baharatlarını ilave edeceğim. Salça sosum da hazır olmuş olacak. Biraz daha su ilave edeyim. Evet, çok güzel kıvam aldı.
Biraz kırmızı pul biber. Biraz kekik. Çok güzel olacaktır. Güzel lezzet verecek ona. Göz kararı yapıyorum. Siz de göz kararı yapabilirsiniz. Aslında sarımsak tozu da ilave edilir buna. Hatta sarımsak da ilave edilebilir. Şu an benim evimde olmadığı için onu ilave etmedim ama siz sarımsak da ilave edebilirsiniz. Tamam. Evet, şimdi pilavımı demlemiştim. Gördüğünüz gibi pilavım oldu. Tavuklarımı da zaten dinlenmeye bırakmıştım. Şimdi böyle bir kase alıyoruz. Evinizde biraz büyük olabilirse daha iyi olur. Tavuğumuzu şöyle içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bir boşluk yarattım. İç pilavımdan alıyorum. İçini dolduruyorum. Şimdi pilavım aslında burada biraz diri kalıyor. Daha sonra tavuk da suyunu bırakınca pilavımız o suyu da çekince tane tane oluyor. Hiç şüpheniz olmasın. Niye diri kaldı falan demeyin.
Evet, tavuk suyuyla birlikte pişmiş oluyor.
Hem de tavuğun suyunu da alıyor. Bakın şöyle de kapatıyorum. Şu şekil. Geliyorum. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunları tek tek yapacağım. Aslında pilavımı şöyle biraz karıştırsam iyi olur. Maydanozlar bir yere toplanmış. En azından onlar da dağılmış olur. Pilavım tane tane süper. Tam kıvamında oldu. Baldo pirinç kullanabilirsiniz tabii. Ben baldo kullandım. Hani hangi pirinç diye sorarsanız. Ben baldo pirinçle yaptım. Bir de mesela orada <clears throat> buna tavuk sarması dedi. Değil mi? Yanlış hatırladım.
Dolma şey.
Pardon, tavuk dolması dedi.
Piliç.
Yani bu tavuk dolması için tüm tavuktan yapılır. Yani tavuk dolması öyle olur. Bu piliç Topkapı bizim Osmanlı mutfağımızdan gelen bir şey bir kere. Yani but kısmından yapılıyor. Şimdi tavuk dolmasıyla piliç Topkapı'nın ne alakası var? Yani ben orada kendimi pek, yani yemeği pek savunamadım aslında ama biraz Nuray Hanım'ın orada falan Bağırışması, çağrışması, kafam çok karıştı ya. Yani direkt uçak moduna geçmişim. Yani aslında orada ben Naim Bey'e bunu söyleyebilirdim. Yani tavuk dolması tüm tavukla yapılır.
Bir de şöyle bir detay var. Naim Bey'in herhalde yemek kitabı var. Yani yemek kitabı olan birinin bunu bilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Yani işte ben de onu şaşırıyorum. Yani yemek kitabınız var. Piliç Topkapısı'na tavuk dolması diyorsunuz. Bu but kısmından oluyor. Tavuk dolması ise tüm tavukla yapılır. Öyle olmuştur yani bugüne kadar. Sıkıntı yok. Zaten Naim Bey dışında diğer arkadaşlarımız çok hakkaniyetli davrandılar. Gerçi hani puanlarını esirgemediler. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yarışma oldu. Ben eğlendiğimi düşünüyorum ya. Bir de şu var yani. O programa gidip yemekler yenmediğini söyleniyordu. Yok şöyle yok böyle deniyordu. Valla bence gayet de yemekler çok güzeldi. Yenilebilecek yemeklerdi. Nuray Hanım'ın köftesi bile olmamıştı ama o bile yenilebilir kıvamdaydı. Bakmayın. Puan vermemek için her şeyi yapıyorlar. Ben bunu gördüm yani. <clears throat> Suzan Hanım'ın mesela verdiğim 7 çok konuşuldu.
Ama sen eve evet geldikten sonra Suzan Hanım'ın yemeklerinin çok lezzetli olduğunu söyledin.
Niye 7? İnanılmaz lezzetliydi.
Ki gerçekten şunu içtenlikle söylüyoruz, yetiştiremediğine de çok üzüldün yani.
Bir de şöyle bir şey. Ben o gün 10 verirdim o masaya.
Evet.
Masası da olsun, üstü falan giyinmiş olsun. Ben zaten 10 verirdim. Yani benim verdiğim 7'ye niye takıldı onu da anlamış değilim. Sonuçta 3 puan kırılması gerekiyordu. Ben 3 puan kırdım. Çorbasını da içtim. Olabilir.
Ki orada inisiyatif kullanabilirsin.
Nohutu
2 veren nasıl kullanma hakkı varsa 7 verenin de kullanma hakkı var.
<laughs> yani 7 verene olmamış masaya, olmamış yemeklere 7 puan verip teşekkür ediliyor. Ben en azından olmuş yemeklere, lezzetli yemeklere 7 puan verdim ya. Yani 3 puanı kırdım.
Bir de zaten
Şimdi ben çorbasını içtim, ara sıcağını yedim, ana yemeğini yedim, tatlısını yedim. Şimdi ben bunları yedim, beğendim, lezzetli olduğunu da söyledim. Çıkıp kaç verecektim anlamadım ki.
bir de şöyle bir de
Son yani. Sonuncuyu yapıyorum. İç pilavım biraz arttı. Yani şunu belirtmek istiyorum. Mutlaka bakın but kısmını böyle ince yapılırken, kemiklerini ayırtırırken mutlaka yani şeyi bile, kıkırdağı dahi kalmaması lazım. Ona dikkat edin çünkü misafirleriniz yerken rahatsız olabilir. Kasamıza mutlaka belirtin bunu, zaten şey yapacaklardır. Kemiksiz şekilde vereceklerdir. 45 dakika 190 derece. 45 dakika 190 derece fırında ben kendim ayarlayacağım bugün. Benim fırını kontrol ederek yapacağım. Tamam.
Tamam.
Tavuğumuz pişti. Şöyle. İçi de gayet güzel. Şu kısım çok önemli değil. Bunu zaten sıyırıp atabilirsiniz. Bu dediğimiz gibi tavuğun yanmaması için bu pişme esnasında çok güzel bir şekilde pişti. İnanılmaz lezzetli olmuş. Şimdi tekrar tadına baktım. Bir sonraki tarifimiz muhteşem <laughs> dillere destan pastamız olacak. Onun için farklı bir konsept uygulayabiliriz. Orada ufak bir sürprizimiz olacak. Şimdilik tarifimiz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Afiyet olsun.